Lanet değil, kalbimde, rüyalarımda değil. Gerçekten sevdim ben, gülümü sevdim, gülümü özledim. Rabbimi değil, seni özledim be gülüm. Sadece seni, seni severim, seni bil, sen bil, bilmedim be gülüm. Gitmek istedim, git, eyvallah, yolun açık olsun. Bak, sadece bunu söylerim. Gülüm, bir tanem, aşkım, elveda, elveda olsun.
Ya, gitme ya, gitme ya, gitme ya demiştim ben sana. Gitme ya be gülüm. Sana bekle demiştim. Benim yanımda dur demiştim. Gitme ya. Bu akşam yıldızlar kayar. Hani diller tutardık ya. Bir dilek tut. Huzurun olur. Bir dilek tut. Mutluluk olur. Bir dilek tut. Hayat olur. Devam eder onların hepsi. Ama biz yalnızlığın gecesindeyiz. Biz yalnızlığın hançerindeyiz. Sen başkasında mutlusun. Ama benim yanımda mutlu değilmişsin ve gitmişsin. Ellerin yanına gitmişsin. Git be gülüm, git. Hadi bay bay. Ama ben seni mutlu ederdim ama eller de mutlu ediyormuş. Ellerin yanına da gidiyormuş. Git be, git. Ben demedim sana git diye. Sen git. Git. Eller seni mutlu edecek mi? Eller seni mutlu edecek mi? Eller seni huzurlu edecek mi? Eller seni güldürecek mi? Ellerin yanında mutlu olursun inşallah. İnşallah olursun. Sana gitme demiştim de sen gitmişsin. Yolun açık olsun. Mutlu olursun.
Ne hız eller uçtu dünyadan.
Huzurlu olursun. Her şeyinle beraber huzurlu yaşarsın.
Alan ateş nereye gitti?
Git be, git. Ama ben demedim. Sen git. Bay bay.
Nasıl yok olurmuş bir anda insan? Sanki bu dünyada hiç yok imişsin. Güneş gurub etti, o da karardı. Bir anda...
Bir bolulu çeker, bir bolulu gider.